W O O Ay yanlış isim oldu. O H T videosunda da Spider-Man Partisi'nde bildiğiniz gibi Spider-Man öldürülüyor ve filmin bu sahnesinde iyi bir ayrıntı bulunuyor. Şimdi Pikachu'nun özelliğine, aslında bu Pikachu değil, Pikachu. Yani
Bunu benim yaptığım
şeye yani bir eksi seviyesi ve Flash kız da hızlı bir kız. Ve Pikachu da kız.
Nasıl düşünebilirsiniz?
Kız herhalde.
Şey kaçır.
Erkekler o kadar uzun saç olmaz yani. Şuna baksana. Kıza. Bir de kulağına şey giymiş. Bunu hiçbir erkek yapmak istemez ama ben yapardım. Çünkü tatlı şeyleri seviyorum. Değil. Ve buradaki ayrıntı da Flash kız Pikachu'nun annesi olabilir. Çünkü elektrik burada da var, hem onda da var. Ama o da elektriği kontrol edemiyor. Sadece hız kontrol. Ve bu da elektrik kontrol, hız kontrol de var ama oyunda kullanmıyor. Ya da yok. Zaten birazcık benzerlikleri var. Pikachu'nun her yeri sarı. Burası da sarı. Siyah. Siyah. Kırmızı. Yanakları da kırmızı. Saç rengi de aynı. Neredeyse bakın saç rengi. Ucunda bir karartma var. Pikachu'da var ama şurası bayağı bir siyah. Ama Pikachu'nun bir mesleği var. O da TikTok. Yani bu bir meslek değil. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.